Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu HES kodu özel araçlar için geçerli mi? Size bundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bir Haziran itibariyle şehirler arası seyahat yasağı bildiğiniz üzere kaldırıldı. Birçok kişi şehirler arası seyahat etmek üzere hazırlıklarını yaptı ve e, şehirler arası seyahatte HES kodu hangi durumlarda geçerli? Size bunu açıklıyorum arkadaşlar. Otobüsle, e, trenle, uçakla seyahat edecek vatandaşlar e, HES kodu almaları gerekiyor. E, peki özel araçla seyahat edecek vatandaşların HES kodu alması gerekiyor mu? Evet arkadaşlar, özel araçla seyahat edecekseniz de HES kodu uygulaması devam ediyor arkadaşlar. Yani HES kodu almadan yola çıkmamanızı tavsiye ediyorum. HES kodunu almanın basit yolunu da e, göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunu e, uygulamadan da e, şey yapabilirsiniz. Hayat Eve Sığar uygulamasından da indirebilirsiniz. Fakat e, bununla uğraşmak istemiyorsanız daha basit bir yolunu göstermek istiyorum. Cep telefonunuzun mesaj kısmına HES yazıp bir boşluk bırakarak yanına T C kimlik numaranızı ve tekrar boşluk bırakarak T C kimlik numaranızın seri numarasının son dört hanesini yazıyorsunuz. Tekrar bir boşluk ve e, gün sayısını yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve iki bin yirmi üçe kısa mesaj attığınızda e, sonuca ulaşıyorsunuz arkadaşlar bu şekilde. Eğer gün sayısını yani paylaşım süresini belirtmezseniz e, kodun süresi bir yıl gibi bir zaman ile e, sınırlandırılacak arkadaşlar. Aldığımız bilgi bu şekilde. E, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, tedbirlerinizi almayı unutmayın arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir, kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.